Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz bu işe başlamak isteyen arkadaşlara özellikle hitaben çektim bu videoyu. Ee, tavukçuluğa özendiriliyor. Bazı videolar var. Ee, bazı videolar doğru ama bazıları da çok eksik bilgiler var. Ben buradan bu videoyla bunları tamamlamak istiyorum. Şimdi tavukçuluk, yumurtacılık bu işi yapmak isteyen arkadaşlara özellikle tavsiyem şu. Eğer bir yerde çalışıyorsanız, ek bir geliriniz varsa bu işe ufaktan girmeniz. Hani kalkıp da beş yüz tane alayım, bin tane alayım, on bin tane hayvan alayım. E, bu şekilde girdiğiniz anda direkt olarak batarsınız. Bunu baştan söyleyeyim. İlk başta boyunuzu aşmayacak şekilde bir adetle başlayın. Ama e, başlama cinsiniz de çok önemli. Bu cinsi piyasadan iyice araştırın. Bölgeniz hangi cinsi kaldırıyor? Eğer yumurtacılık yapacaksanız, yumurta satmayı düşünüyorsanız özellikle bölgenin hayvanını seçin. Yani soğuk bölgelerde mesela Ataks derler. Daha ılıman bölgelerde Tindet derler. Şimdi yeni Lohman Sendiler çıktı. Bunları tercih edeceksiniz. Bu da araştırmayla olur. Hani bölgeniz hangi şeyi kaldırıyorsa, iklimsel hangi cinsi kaldırıyorsa onu seçeceksiniz. Onunla başlayacaksınız. Ama size tavsiyem, atıyorum böyle ufak bir bahçeniz var veya büyük bir yeriniz var, hiç fark etmez. elli taneyle başlayın. elli tane. Yani yumurta satışınızı kademe kademe çıkartmanız lazım. Eğer birdenbire beş yüz tane, bin tane veya büyük adetlere girdiğinizde bu sefer yumurta elinizde kalır. Bu sefer ne olur? Zarar edersiniz. İçeri girmeye başlarsınız. Ufak ufak, ufak ufak. Bulunduğunuz bölgede eşinize, dostunuza yavaş yavaş ben bu işe başladım. Bana destek verin. İşte yumurtayı benden alın. Zaten bu yumurtanın satılmama şansı yok. İlla ki satılır yumurta. Önemli olan bizim gibi üreticiler bu yumurtayı taze taze satmak istiyor. Bizim amacımız bu. Hani diğer market yumurtaları biliyorsunuz çok eskiyor. Ve mecburen insanlar bunu tercih ediyor veya farkında olmadan tercih ediyor. Bu şekilde ilerliyorlar. Ama bu iş şimdi başlangıcı ufak çaplı. Evvela ufaktan. elli tane tavuk aldın, işte kırk tane yumurta alacaksın veya otuz tane alacaksın. Daha fazlası olmaz zaten, bunu beklemeyin. Çünkü tavuk her gün yumurtlayacak diye bir şey yok. İlla ki dinlenmek zorunda. E, hastalığı var, iklim koşulları var. Bu yüzden bunu hemen hemen yarı yarıya kadar düşünmeniz lazım. Maliyetinizi de ona göre yapmanız lazım. Şimdi diyorlar ki beş yüz tane hayvanım var, dört yüz elli tane, dört yüz yetmiş tane, dört yüz doksan tane diyen de var, beş yüz tane diyen de var. Ben bunları duyuyorum videolarda. Bunlar yalan arkadaşlar.
Bence yarı yarıya yapmanız lazım. Çünkü yarı yarıya yaparsanız bazı maliyetler, gerçek maliyetler çıkmaya başlar. Çünkü sadece olay yumurta doğurmasında değil hayvanın. Bu hayvan dinlenmesi lazım. Bu hayvanın hastalığı var. İklim şartları var. Bunları göz önünde bulundurduğunuzda yarı yarıya düşünmeniz lazım. Ben bunun yarısını satarım. E, geri kalanını sattım. E, yem maliyetleri var. Bunları karşıladım. Baktım. Bunları takip etmeniz lazım. Bu da minimum adetle başlar. Minimum adetle başlayacaksın. E, ay sonu geldiğinde ne kadar yem harcamışım, e, ne kadar ilaç harcamışım veya ne kadar masraf yapmışım gibi gibi bunların alt alta topladınız mı birkaç ay sonra hemen hemen bazı şeyler oturur. Ki ben çok kısadan bahsediyorum. Aslında bu işin e, süreci daha uzun. Minimum bence bir yıl. Bir yıl bunu takip etmeniz lazım. Baktınız tamam bu iş gidiyor. Yavaş yavaş talep de artıyor. E, hastalığı da öğrendim. E, hayvanın hayvanın hayvana baktığın zaman e, hasta mı değil mi bunu da öğrendin. Her şeyi öğrendin. Artık eminsin kendinden. Eksiğim de yok, gediğim de yok diyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş arttırmaya başla. Ama bu arada bir yerde çalış. Eğer çalışıyorsan bir ek gelirin olsun. Oradan bir takviye yapabil. Ufak ufak al hayvanlarını. Sonra eğer iyi bir cins yakaladın kendince, bence makine al. Bu makinede bu cinsleri yavaş yavaş çoğaltmaya başla. Kendin çıkar. Yok ben onunla uğraşamam dersen de o zaman iyi bir üretici bulursun. Oradan hayvanlarını alırsın ve başlarsın bakmaya, beslemeye, yumurtalarını bak almaya başlarsın. Bu iş böyle olur. Başka türlü direkt girersen bodozlama dalarsın. Ee, çok paran vardır, harcamak istersin, harcarsın. Ama emin ol ki kesinlikle zarar edersin. Ben mesela ne yaptım? Ufak ufak, ben çok eskiden beri besliyorum ama ben hiçbir zaman yumurta satışını falan düşünmemiştim. E, yıllar geçti. Bazı şeyler e, de boşa çıkmaya başladım. Boşa çıkınca da ne yapayım? Hayvanlarımı çoğaltmaya başladım. Yerim de müsait. Şükürler olsun. Kendimden bahsedeyim. Mesela ben ilk ne yaptım? Burada bir saniye kapıya yazı yazdım mesela. Hayvanlarım çoğaldı. Bu şekilde. Burası bir de yol. Gelen geçen.
İnsanlar sormaya başladı. E sorunca ne oluyor? Yavaş yavaş satışım başlıyor. Ben oturduğum yerden başladım yani. Siz de böyle yapma imkanınız varsa bunu yapın. Ha, yok derseniz o zaman ne yaparsınız? Günlük yumurtalarınızı toplarsınız. Anlaşırsınız birileriyle. Başlarsınız ama evvela eşinize, dostunuza. Yani toptancıya gireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım derseniz fiyatlar ucuzlar. E, ucuzladığı zaman da bu sefer maliyetlerin yükselmeye başlıyor. Önemli olan yumurtanın gerçek fiyatından satmanız lazım. Bu da tüketiciyle olur. Tüketici senden gönül rahatlığıyla alır satan bir yumurtayı. Hem fiyatına bakmaz, hem yumurtaya güvenir, sana güvenir. E, günlük taze yumurta yiyorum der. Herkes çoluğuna çocuğuna taze yedirmek istiyor. Kendisi, kendisi taze yemek istiyor. E, günümüzün şartlarında da zaten bu biliyorsunuz organik muhabbetinden dolayı. Kısacası herkes taze istiyor. E, şimdi kendine baktığın zaman kendini taze istemez misin? Onun için e, satışınızı buna göre uyarlayacaksınız. Satıştan da hiçbir şekilde korkmayın. Yumurta her zaman satılır. E bunun yanında kendin üretirsen eğer, mesela hayvan karışık hayvan çıkıyor. Horozu da satıyorsun. Horoz talebi çok oluyor mesela. E, konu komşu geliyor. Sağdan soldan istiyorlar. E, tavuk da satarsın. Bunlar, bunlar da bir paradır. Hani sadece yumurtacılık yapacaksan da e, dediğim gibi yumurtanın satışında hiçbir sorun yaşamazsın. Fakat hayvanını e, doğru seçmen gerekiyor. Doğru ırkı seçmen gerekiyor. Nerede yaşıyorsan o iklimin şartlarına uygun olacak. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Bodozlama dalmayın. Gerçekten zarar edersiniz. Çünkü canlı hayvan naziktir. Hava geçişlerinde, hani e, hava değişimlerinde bu hayvanlar etkileniyor. Eğer gerçekten işi bilmiyorsan o hayvanın hasta olduğunu kaçırdığın andan itibaren bir gecede hepsine bulaştırıyor ve ondan sonra veterineridir, ilacıdır, bilmem nesidir. Gerçekten pahalıya mal oluyor. Buna dikkat edin. Ben başka videolar da çekeceğim bununla ilgili bilgilendirme videoları çekeceğim. Eğer e, izlerseniz, kanalıma abone olursanız da e, bunları takip edersiniz. Ben size gerçek yaşanmışlıkları hepsini tek tek anlatacağım. Her şeyi tek tek burada öğreteceğim, bilgilendireceğim. Hepsi doğru olacak. Yanlış beni seyredin diye değil, e, gerçek bilgileri buradan alacaksınız. Ona göre de yolunuzu çizersiniz. Şimdilik herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.